Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyiz? Bugün yine enteresan bir yerdeyiz. Biz dere yatağındayız. Burada çok değişik, ilginç yerler var. İlginç kayalar var. Bugün güzel bir yer. Birlikte gezeceğiz dostlar. Ve dikkat çeken yerler var. Hemen ilk geldiğimde dikkatimi şöyle bir taş çekmişti dostlar. Onu bir göstereyim. Şöyle toprağın altında sonradan çıkmış bir yer. Zaten üst taraflarını görüyorsunuz dostlar. Böyle set gibi örülmüş. Eski bir mezar yeri midir? Bilmiyorum ama dikkat çeken bir yer olduğu için şöyle bir göstereyim dedim. Evet, buradan çıkalım. Asıl gezeceğimiz yerlere doğru gidelim arkadaşlar. Şurada bir kayamız vardı. Hemen karşıda arkadaşlar. Bakın. Eski bir kaya mezar. Şöyle etrafındaki yapılara baktığınızda bir kaya mezar yapısına uygun. Bir dere yatağında şöyle büyük büyük bir vadinin kenarında. Üstünde değişik işlemeler var mı? Bakalım. Şurada bir giriş vardı. Kayanın altına ona bir göz atalım arkadaşlar. Şurada bir giriş vardı. Kayanın altında değişik bir taş var. Bayağı dikkat çekiciydi. Bu kaya mezar dediğimiz taşın yanında. Bakın şurada da bir taş daha var. Burası da bir değişik.
Evet, şu vadinin ortasında dere yatağında yolumuza devam edelim bakalım. Başka neler görebileceğiz. Oo, burası daha da değişik. Şöyle set şeklinde uzun bir taş. Nasıl göstersem şöyle. Bakın. Çok değişik bir, enteresan bir taş dostlar. Neden enteresan dedim, şöyle dikkatlice bakarsanız. Görürsünüz arkadaşlar, kuyruk kısmı çok ileride. Bakın şöyle bir güneşi nasıl şey edebilirim. Bakın şöyle takip ederseniz bir yılan işareti gibi. Şöyle yılanın baş kısmı gibi dostlar. Baktığı yerde dere ve karşıya bakıyor arkadaşlar. Hani şu büyük bir yılan define işareti mi? Bilmiyorum dostlar, birlikte bakıyoruz. Bakın o kadar enteresan ki. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani kuyruk kısmı baya şu çalıların altında falan devam ediyor. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Büyük bir kayadan yapılmış. Şöyle geldiğinde şurası baş kısmı. Baktığı yön arkadaşlar şöyle bir bu işaretimizin karşısına baktığımız zaman şöyle dikkat ederseniz şu karşıya bakıyor. Orada da değişik kayalar var. Şimdi gidip oralara da bakacağım. Acaba bu yılan işareti karşıda neye bakıyor? Şöyle bir gidip görmeye çalışacağım. Baktığı yön arkadaşlar çok değişik kaya türleri var. Kat kat böyle. Baktığı yön şurası. Burada da herhangi dikkat çeken bir şey var mı diye bakıyorum.
Şu genelde eski insanlar işaretlerini kurarken böyle genelde işaretlerin baktığı yönlere doğru bir şeyler yaparlardı. Burada da çok değişik yerler var ama şöyle bir giriş var. Çok eski bir yer. Baktığı yerler şuralar. Burada bir kasa mı varmış bilemiyorum, açılmış gibi. Tabii bunlar zamanla dönem soygunları da yemiş arkadaşlar. Şöyle bir ortam var. Çok değişik. Şu kaya bile enteresan, bakın arkadaşlar. Birbirine yapışmış iki kaya gibi. Yılan define işaretinin baktığı yer. Bu kaya arkadaşlar. Hemen şurada da bir giriş vardı. Ona da baktık. Çeşitli oymalar da var üstünde. Evet, bir de bu arka taraflara bakmaya çalışalım. Gerçekten güzel bir yer. Şurada değişik bir taş var. Hemen şu karşı görüyor musunuz arkadaşlar? Yılanın baktığı yer bile bir tuhaf. Bakın şurada değişik bir yer gözüküyor. Bu da yılanın baktığı yer. Evet, şurası da bayağı değişikmiş. Bakın uzakta nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama acayip bir yer. Şöyle bir kapatmaya çalışayım. Yılan işareti dediğimiz yer. Bakın şuraya.
Şöyle de bir ortam var. Çok sessiz bir yer. Çok sessiz. Bir de bilmediğim bir yer. O yüzden elimde geldiği kadar böyle güzel videolar çekip buralarda gidiyorum arkadaşlar. Böyle tarihi güzel yerlere zarar vermek değil amacım. Böyle güzel yerleri siz dostlarımla paylaşmak. Eskiler ne yapmış, nasıl yaşamış, neler yapmış onları sizlere göstermek. Birlikte doğayı gezmek. Tabi bunlar gerçek de olabilir, doğal da olabilir. Amacımız dediğim gibi gezmek. Her videomda da bunu tekrar tekrar söylerim. Ki insanlar niyetimizi bilsinler dostlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Artık akşam oldu. Buralardan gidiyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.